Hepinize merhaba arkadaşlar. Fall Guys 5. sezonda Furkan ve Yaman yargı dağıtacak. Alayının içinden geçeceğiz. Türk'ün gücünü göstereceğiz arkadaşlar. Bugün Yaman kardeşim yanımızda. Yaman kardeşim, kendini tanıtmak ister misin? Ya da s**tir et, devam edelim.
Okey.
Yaman bir es verdi arkadaşlar, ömür boyu herhalde.
<laughs>
Ama ben kestim tabii Yaman'ı. Orada bir 3,5 dakika Yaman bekledik. Bu arada videomuza geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olup zilin sesini açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Fall Guys'ın devamı için de like atın diyeceğim de siz atmıyorsunuz ki ama devamı gelsin.
Bu like geldiği sürece ekip de çoğalacak.
Adam. Hadi şimdi videomuza geçirik.
Taktik ne biliyor musun? Ben tutuyorum, sen ilerliyorsun. Ben ilerliyorum, anladın mı?
Adam. Tamamdır lan. O fatura, elektrik faturası çok fena girecek bana, ben size söyleyeyim.
Önündeki sarıyı gördüm, Cici'yi gördüm. Bak Cici'yi bak.
Tut şu kavatı. Bir tanesi arkadan.
Bak bak.
Oo, suyun içinde miyiz?
Aa ne oluyor lan?
Kanka. Oğlum.
Aa uçabiliyoruz lan burada biz.
Aa. Tamam, ben yalan oldum.
Çok iyi yere düştüm.
Değil mi sen de?
Bir dakika dur. Buradan nasıl geçeceğiz?
Hop.
Bir dakika.
Harbiden he. He, ayıktım. En sola geçiyoruz kanka. Bak şimdi. Hop. Tamam, ayıkamamışım. Bekle. Arkadaşlar şansımıza mı bahtımıza mı artık diyelim, en zor level geldi. Ananı. Tut lan.
Tamam buldum buldum buldum. Furkan şeyin içine koşuyorsun, tamam mı?
Heh.
Koştuktan sonra zıplıyorsun. O seni ağır çekimle havaya fırlatıyor.
Aa, ne kadar basit bir şey söyledin.
Vazgeçtim.
Olmuyor değil mi?
<laughs> O vazgeçtim öyle değil.
<laughs> Sen de geçemedin o zaman.
Ha bir dakika. Ben nasıl uçtun oraya ya?
A few moments later.
Yaman diskalifiye oldu herhalde.
Ufak çaplı bir arıza yaşandı, geldim. Ufak çaplı bir arıza.
Olur olur öyle şey.
Ya ağzını s**eyim ya, kaybettik ya.
Hani oğlum Türk'ün gücünü gösteriyorduk.
Olsun olsun.
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun, bu oyunu oynamak isteyenler varsa ya da oynayanlar varsa beraber de oynayabiliriz. Yani videosunu ve yayınlarını çekebiliriz. Hepinizi seviyoruz. Yaman kardeşimizle de tanışın yani ha, haberiniz olsun. Bundan sonra içeriklerimizde Allah izin verirse olacak hep.
FBI işleriyle uğraşıyorum şu an.
FBI işleri aynen. FBI'dir o kendisi.
Kamera karşısında utanıyorum.
Ha, ama çıktım mı yakacağım diyorsun ha YouTube'u.
<laughs> Tabii ki. Bak sessiz etmesi ağır olur.
Havlayan köpek ısırmaz.
Ne alakası var ama bu değil. Acaba dur dur dur.
Ben de bari şurada bir kol kası yapayım bakayım var mı?
Aa bu az önceki bölüm, hatırladın mı bu bölümü?
Bakayım ben arkaya geçeyim. Bunlar bana çarpıyor ya.
İşte ben
Oğlum bunlar tutmayı bilmiyor herhalde ha birkaçı.
yok yok yok. Ağzına sıçayım. O nasıl bir top geldi? Top resmen kafama sıçtı ya.
Kanka. Aa, top atıyormuş. Lan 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 lan. Oo, iyi iyi yırttı, bizimkilerin üstünden geçti.
Bu ne kadar kalabalık.
Oğlum çok iyi.
<laughs> Bak bak.
Sen neredesin? Dur, amele gibi yapıştım yere ben. Neredesin hacı?
Server çöktü.
Bak çakallar var ha sağdan giden, haberini.
Server çöktü.
Ananı avradını, ne vurdu bana öyle. <gasps> Abo, bohunuyum, buradan geçme bir daha lan.
Ay server çöktü. Sesim geliyor mu sana?
Ananı sik. Geliyor geliyor.
Sesim geliyor mu sana?
<laughs> Geliyor. Vurdu, uçtum oğlum ben.
Oyundan attı beni.
Yaman neredesin <laughs> Yaman?
Beni oyundan attı beni.
Nasıl vurduysa amına koyayım, oyundan mı attın?
Şaka gibi. Şaka gibi beni oyundan.
Oyunda yok musun şu an?
Hı hı. Lobiye yolladı beni.
Bir gelmeye çalış yanıma.
Ne yapayım? Işınlanayım bırakayım. Ne yapayım?
<laughs> O anlamda değil.
İman gücüyle mi geleyim? Gelemiyorum.
Yanıma gelebiliyor musun?
Bir dakika Selena'yı çağırıyorum.
<laughs> Hayır.
Selena, Selena, Selena.
Oyuna tekrar başlayabiliyor mu o anlamda?
Ya oyuna başlayabiliyorum. Eğer ki sen de çıkarsan şu an oyundasın sen.
Ha ben çıkarsam beraber oynayabiliyoruz.
Mecburen. Çünkü beni oyundan attı.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Bana ne? Bana uyarı verdi. Dedik server çöktü dedi. <laughs> Server çökünce oyundan attı.
Tamam ben de geri çekiyorum.
Bunlar hep dış minnahların oyunları. Dış minnahlar.
Evet. Evet, Türk'ün gücü dedik falan dedik filan dedik. Fall Guys, Fall Guys'tı umarım. O oyun bizi duydu ve şu an oyundan atmaya falan başladı arkadaşlar. Yani kısacası çocukların istilasına uğradık. Oyunu başlaya dursun, ben geldim hemen.
Ona bakma Türk'ün gücü nedir?
Çaysız hiçbir şey olmaz.
Yarısı küfürdür. Erkekliğin %99'u da kaçmaktır diyorlar ya. Artık bak ciddi oynayalım geçelim şu bölümü.
A few moments later.
Bak
Hop koş koş koş. Aa birinciyim yemin ederim. Tut o adamları kanka. Tut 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 tut. Türk gavatları şey özür diliyorum. Türk gavatları ne lan? Türklerin gücünü göstereceğiz. Şu sen misin lan? Geç şu şişeye geç.
ben bunu yemek istiyorum.
Neredesin sen?
Hemen arkandayım.
Oyundan attı deme.
Arkandayım bak hemen arkandayım bak.
Kanka ha drop giriyordu şimdi ayıktım seni. Oğlum ben birinciyim, şunları tut. Ananı avrat.
Dur dur sıkıştım dur.
Vurdu vurdu ağzıma
Tecavüz vuruyorum şu anda.
Oğlum bu ne yapıyor bana? Kanka tamam hop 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 hop.
Ya yapma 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 yapma.
Çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Tamamız abi. Şunu tut, şu sümüklü gel buraya.
Çok güzel çok güzel. Ağzına neredesin?
Lan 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 lan. Şunu at şuraya, ağzına yüzünü tüküreyim benim. Oğlum bu ne lan?
Bak bak çok iyiyim çok iyiyim şu an. Hadi hadi kalk ayağa kalk.
Aa, yerde sürünüyorsun amanım neresi?
Yanımdasın yanımdasın gel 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 geçtik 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 geçtik.
<laughs> Hadi hadi. Oy. Win mi abi? Winiz değil mi?
Çok iyi.
Kaybetmedik.
Yok yok biz de kaybetmedik. Çok iyiyiz şu an. 37. olarak girdim ben zaten.
Çok güzel. Ben de 41. girmişim. 40.
Bak dış minnahları gördün mü nasıl düştüler? En köşedeyim bak. Ben sağ köşedeyim gördün mü?
Let's go yam. Ağzıma sıçtı Yaman benim bunlar.
Şu an birinciyim. Çok iyi gidiyorum şu an. Şu an birinciyim.
Hop ben de ben de ben de ben de.
Ağzına kartopu geldi suratıma vuruyor.
Nerede kaçıncı olduğumuz nerede gözüküyor?
Aa dur dur dur. Kartopu suratıma vuruyor. Bekle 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 gel. Geldim.
Hop havaya uçtun mu? Oğlum bu beni atmadı ya. Of.
Dur dur yanındayım gördün mü? Taklatıyorum. <laughs>
O sen misin şu uçan dışarıya çıkamayan? Ha orada fırlat kendini.
Ya ağzına <laughs>
Lan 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 lan. Oğlum ya. Yanlış yere doğru. Oha en baştan başlatıyor. Sakın ölme Yaman. Sakın ölme yani, adamı oyundan soğutuyorlar.
Dur bekle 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 bekle. Çok iyi çok iyi.
Şu vursun.
Buradan da.
Hadi. Çok güzel abi. Çok güzel hadi.
Aa,
Hadi aga. Hop. Çok güzel. Şu uçurma işte anasını En sağa uçuruyor ya. O moral bozmaz mı ya? O ananı avradını nasıl vurdu suratımı.
Lan dur, klavyeyi kıracağım. Şimdi klavyeyi kıracağım bak.
<laughs> Kırmamam bir şey. Sopa yersin.
Ya, ay bak uçuyorum tamam mı?
<laughs> He.
Uçtukça geri geliyorum, geri tekme atıyorum. Bak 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 bak.
Kanka. Nerede, <laughs> sen neredesin?
Spor yapıyorum burada, spor yapıyorum.
Sen ne aptalsın?
<laughs> Koşu bandında spor yapıyorum bak.
Gerçi ben oraya da gelemedim. Oyunu ortaları yapıyorum. Aa, oyun bana var ya tolerans uyguladı bu arada. Al.
Abi kaldım ya.
Oğlum ben de kaldım ya. O.
Geçemedim.
Yaman elin temiz mi?
<laughs> Ağzına sıçtım senin ben. Dur.
Espri bilmeyenler yoktur herhalde.
Yok bizden mi onlar?
Oğlum benimki koca kıçını kurtarmıyor ya.
Bilmiyorum birinci kim?
Şu an birinci bilmiyorum kim. Ben kimim onu da bilmiyorum falan diyormuşum. Yok ben buyum. Arkadaşlar şu an koşmaya çalışan gariban benim. Bilginiz olsun. Ağzına sıçayım. Şu bana vurup vurup.
Bak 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 bak. Çok iyi çok iyi.
Şimdi neredesin? Sen çok iyi çok iyi diyor hep arkada geziyorsun, bak bana yalan söylüyorsun.
Çok iyi çok iyi. Ben öndeyim şu an, çok iyi.
Harbi misin sen?
Bak bu şeylerin oradayım bak.
Hangisi sensin? Selam ver bakayım.
Bak bak bak.
Arkamdan tontiş tontiş koşan sen misin?
İşte
<laughs> He?
sen hangi?
O top kafa atan sen misin?
Aynen top şu an üstümden geçti, ağzıma sıçtı benim presledi resmen yaptı.
Aa, yan yanayız seninle. Seninle yan yanayız biz. Şu an zıpladın değil mi dönene?
Aynen.
Aa, ortada bir tane kafa attın.
Öndeki döneyim.
<laughs> Tamam biz seninle yan yanayız.
Beşteyim.
Hashtag kafa. Oo, içinden geçtim yemin ederim Yaman. Yaman. Bura nere Yaman?
Aa dur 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 dur.
Yaman bura nere Yaman? Yaman ağzımıza sıçtı.
Dur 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 dur. 10'uncuyuz 10'uncuyuz 10. Aa 13. olduk lan, koş koş lan koş lan.
Koş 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 koş.
Götüm kaldı az.
Gel.
Ya ağzına sıçayım, aşağı düştüm.
Moruk benim göt kalkmıyor ya. O kadar tontiş ki benim karakter. Aa düştüm lan.
Yani koca yerde bir tane top bana vurmasa şaşırırım. Şuna bak. Toplarla savaşıyorum burada resmen.
Hadi. Yaman.
Ben geçtim.
Yaman gene vurdu bana.
Geçtim.
Sen drop girdi.
Geçtim ben.
Yaman drop girdi, isyan etme. Oy bitirdik lan, artı 2 güzel.
Yo geçtin ya.
Şimdi attığında görürüz zaten.
Geçmiş olman lazım.
Bekle bakalım.
Aynen. Bak sen zaten.
Çok anan avradını ikimizi de attım.
Bir dakika.
<laughs> Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Like ve yorumlarınızı sevgilerimizle bekliyoruz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Öpüyorum bak sizi, öpüyorum.
Yaman'ı tutun.